Merhaba, spor bülteni başlıyor. A milli takımın Macaristan'la oynayacağı Uluslar Ligi playoff'unun kadrosu açıklandı. Teknik direktör Vincenzo Montella 3 futbolcuyu ilk kez Ay Yıldızlılara davet etti. Fenerbahçe'den Yusuf Akçiçek, Beşiktaş'ın Rio Ave'ye kiraladığı Demir Ege Tıknaz ve Rize Spor'dan Taha Şahin ilk kez A milli takım kadrosuna çağrıldı. Fenerbahçe'den Oğuz Aydın Euro 2024'ten sonra ilk kez davet edilirken Eyüpsporlu Emre Mor 2,5 yıl sonra Ay Yıldızlı kadroda tekrar yer aldı. Uluslar A Ligi'ne yükselebilmek için Macaristan'la playoff oynayacak Türkiye, 20 Mart Perşembe günü rakibini Rams Park'ta konuk edecek. Milliler rövanşı da 23 Mart Pazar günü Budapeşte'de oynayacak.